Hop. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yine bir tadım testiyle beraberiz. Yeni çıkan bir ürünün tadım testini yapacağız. Bugün ise sizlerle beraber eti puf, gördüğünüz gibi şu renkli şeylerden çıkartmış. Onları deneyeceğiz. Bu karamelli vanilyalı olan modeli şurada yazıyor. Karamelli vanilyalı eti puf yeni. Diyeceksiniz ki etiyle bir anlaşma mı var? İki videodur etinin videolarını çekiyorsun ama ne yapayım arkadaşlar? Anlaşmam yok ama ne yapayım? Adamlar yeni ürün çıkmış, bize de denemek düşer. Ben de bu yeni ürünü şimdi deneyeceğim. Videomuza geçmeden önce ise 2 saniyenizi ayırarak videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve zilleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Ziller çok önemli. Ben her gün video atıyorum ama bazen videolarım atıldığı zaman arkadaşlara gelmiyormuş. O yüzden zilleri açın, tümünü açın. Zillerde tümünü açın. Her gün video attığım saat 16.00. O saatte direkt size bildirim geliyor. Siz de hemen gelebiliyorsunuz. Şimdi başlayalım. Evet arkadaşlar, ürünümüz bu. Ürünümüzün fiyatını söyleyeyim. 2,5 TL. Normal yerel marketlerden, bakkallardan bulabilirsiniz. Yani bunu her yerden alabilirsiniz. Şimdi ürünümüzü açalım. Ürünümüzü şöyle açıyoruz. İçinden 3 tane şey çıkıyor. Bunlar ayrılıyor mu? Şöyle. Gördüğünüz gibi 3 tane şey çıktı. Bu vanilyalı karamelli modeli. Bir de bunun çileklisi muzlusu var sanırım. Ben bunu aldım. Bunu deneyeceğim. Açayım buradan. Bunu ayıralım. Ve şimdi tadına bakalım. Tadı nasılmış? İnşallah güzeldir. 2,5 TL. Normalde bunlar 25 kuruş muydu? 50 kuruş muydu? Şimdi bir 2,5 TL olmuş 3 tanesi. Yani biraz pahalı gibi geldi ama inşallah tadı güzeldir. Açamadım. Evet, açabildim. Sonunda açtım. Kokusu güzel. Kokusu gerçekten çok güzel. Şu karamelli tarafından yemek istiyorum. Şu şekilde görüyorsunuz. Şuradan yiyeyim. Evet, ben karameli çok severim. Karamelli sevdiğim için de önce karamelli taraftan yemek istedim. Karamelli tarafın karameli biraz az geldi bana. Yani şekeri mi, tadı tuzu bir az geldi. Ama normal vanilyalı taraf bildiğimiz vanilyalı eti puf. Ama derseniz ki bu 3 tane eti pufu 2,5 TL'ye değer mi? %50, %50. Ne çok kötü ne çok iyi. Ben orta derece sevdim bunu. Yani buna orta bir puan veriyorum. 3 tanesi 2,5 TL. Normalde 50 kuruş değil miydi bunlar ya?
Allah Allah. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadardı. Ben bunu ne çok beğendim ne az beğendim. Normal eti pufu 3 tanesini paketlemişler. Bir tarafı karamelli, bir tarafı şey yapmışlar. Yeni diye çıkartmışlar gibi geldi bana. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Videomuzu beğendiyseniz aşağıdan beğenmeyi, kanala abone olmayı ve zilleri açıp tümünü açmayı unutmayın. Bu çok önemli. Gerçekten çok önemli. Her gün 16.00'da video atıyorum ve videolar direkt size ding diye bildirim gelecek. Siz de buraya geleceksiniz. Herkese iyi günler.